Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Nazilli'den sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum değerli izleyenlerim. Sizleri bugün ucuzun ötesinde daha ucuz iki katlı sıfır müstakil bir köy ev tanıtım yapacağım. Değerli arkadaşlar, lütfen videomuzun sonuna kadar izleyin. İzleyiniz, siz kazanacaksınız değerli arkadaşlar. Evet, Yörükoğlu bulursa güzelini bulur, ucuzunu bulur. Yörükoğlu'nun çünkü Aydın bölgesinde sözü geçer, nazı geçer, itibarı ile, aslı ile, özgeçmişi ile ticaretini yapar. Siz değerli müşterilerimizi biz güzel evleri ucuz ucuza sizleri bulmaya, ev sahibi yapmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Evet, sözümüzün özünü toparlamamız gerekirse bu 0-2 katlı evimiz satılık değerli arkadaşlar. Bahçe katımız 1+1 büyük bir vasfında. Muhasebemiz 2+1 dedi ama ben 1+1 diyorum. Üstü 2+1 vasfında. Evimiz sıfır, eşyaları sıfır. Eşyalarıyla beraber vereceğiz arkadaşlar. Maliyetin çok çok altında. Yapmamız gereken videolarımızın alt kısmını tıklayınız. Burada fiyatımızı göreceksiniz. Fiyatımızda güzel bir pazarlığımız var değerli arkadaşlar. Evet, konum olarak tekrar anlatayım. Kıymetli abonelerim.
Değerli müşterilerim, burası Nazilli'ye 15 kilometre mesafede merkezi bir köy. Sağlık ocakları var. Marketler fazlasıyla var. Kafeler fazlasıyla var. Buralar arkadaşlar güzel konumlu, hava sirkülasyonun ormanın dibinde büyük bir köy burası arkadaşlar. Tabi geçmişte buralar köylü. Aydın Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra buralar artık mahalle olarak geçiyor. Resmiyette bunu belirleyeyim. Yani otoban da yanımızdan geçiyor arkadaşlar. Biraz önce otoban köprüsünden geçtim. Bu otoban yolu Denizli ile Aydın, İzmir, Bursa, İstanbul'a bağlayan otoban yoluna takriben 4 ve 5 kilometre mesafeden iniyoruz. Evimizi giriyoruz. İstanbul'dan gelecek olan müşteriler için söylüyorum. İstanbul'dan otobana giriyoruz. 5. kilometrede evimizin bulunduğu mahalleye giriyoruz. Ayrıca Nazilli içerisinde zaten doğuya batıya bağlayan karayolu da mevcut. Buralarda hem hayat ucuz hem hayat ucuz derken vatandaşın kültür seviyesi oldukça yüksek olduğu gibi sıcak insanlar bizler gibi buralar yörük bölgesi arkadaşlar. Burada ayrıca bir sevdiğim kardeşim var. Burada taş ev villa şeklinde yapıyor. İyi bir paraları satıyor. Buralara rağbet görüyor arkadaşlar. Bulunduğumuz mahallede İstanbullu, Ankaralı birçok müşterimiz buradan mal aldı, yerleşti ve bu köyde bu gibi yerlerden göç almaya devam ediyor. Bu evi almanızı, sahip olmanızı, köy hayatı yaşamanızı sizleri tavsiye ettiğim gibi bu evi tanıtım yapıyorum arkadaşlar. Evet, evimiz iki kat. Sıfır. Evet. Sıfırdan gaye tapusuna işli, kaçak yapı asla değil. Alt katta, bahçe katında bir yerimiz var. Daire şeklinde. İki daire şeklinde arkadaşlar burası. Sözümüzü toparlamamız gerekirse. Şimdi ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Evet. Evet, bizi burada güzine bir soba karşılıyor. Evet, ekmeğimizi, yemeğimizi, patatesimizi, kestanemizi kışın tadını çıkarma için güzine sobanımız hazır. İsterseniz yemek yapalım. Evet, değerli izleyenlerim, esas sürpriz olan evimizde kalorifer tesisatı var. Kalorifer tesisatı çalışıyor. Evet.
Peteklerini görüyoruz. Alt katta kazanını göstereceğim. Kazanı hem odun ile hem kömür ile hem katı yakıt ile çalışır faal halde. Ayrıca mahallede su kesilirse alt katta 2 tonluk gibi bir su depomuzda hidrofor mevcut. Bu görmüş olduğumuz eşyalar sıfır. Burası açık mutfak. Evet, masa, sandalyelerimiz, buzdolabımız, her şeyi sıfır. Evde sıfır. Evet arkadaşlar, sadece bir haftalık kullanılmış bu ev. Evet. Bunu kardeşimiz ihtiyaçtan dolayı satıyor. Oğlum balkona en son çıkalım. Şöyle acele etmeden gel oğlum. Burası güzel bir yatak odası. Kapıdan göster oğlum. Evet. Perdelerimiz arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi perforje demirleri mevcut. Pimapen. Evet, tesisatımızı da görüyoruz. Çift kişilik yatağımız mevcut. Evet, içerisinde büyük bir kardolabı da gördük. Değerli izleyenlerim. Burası yine ikinci bir yatak odamız. Manzara süper. Evin üç cephesinden güneş alıyor. Evet, bazalar sıfır. Yataklar sıfır. Evet. Değerli izleyenlerim, burada ev sahibimiz 3 parça burada ürün alacak. Şu küçük televizyonu alıyor. Samsung. Bu 80 ekran gibi bir şey. Sadece onu alıyor. Burada büyük televizyonumuz kalıyor. Vestel marka. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. 3 parça mal alıyor ev sahibimiz. Davul fırın. 1. Bunun adı neydi oğlum?
Mikrodalga.
Evet, mikrodalga alıyor. Bir içeride küçük televizyon alıyor. Bu eşya tamamı kurulu düzen olarak size kalıyor. Evet, burası salon ve mutfak. Evet, açık mutfak. Bu 2+1 açık mutfak. Amerikan mutfağı arkadaşlar. Bir yatak odası, bir yatak odası. Banyo, tuvaletimiz burada mevcut. Tertemiz. Evet. Sıcak suyumuz mevcut. Şofbenimiz de mevcut. Kullanılır şekilde gayet araholden banyo tuvaletimiz mevcut değerli arkadaşlar. Burada isterseniz ufak Malzemelerimiz de mevcut. Görmüş olduğumuz gibi sehpalar harika, her şey. Şimdi evimizin buradan balkonuna çıkalım değerli arkadaşlar. Evet, burası güney cephe. Güzel bir balkonu var. Teras şeklinde. Burada mangal keyfi yapmak için bizim, gel oğlum şöyle göster. Aydın usulü ocak var arkadaşlar burada. Bizim Aydın halkı, bizim yörüklerimiz bu şekilde ocak yaparız. Bunu odundan burada ekmeğimizi, yemeğimizi pişiririz. İsteyen kişi içeride gözünün sobasında yemeğini yapabilir. Arkadaşlar burası büyük bir teras. Harika. Güvenli oldukça, zaten bu bölgelerde hırsızlık, yolsuzluk bizim Aydın bölgemizde olmaz. Bakın şöyle çevremizi güzel. Köyümüzde kafeler var dedik. Marketler var, camisi var. Oturum alanı oldukça geniş. Nazilli merkeze 15 kilometre, otoban yol kavşağına 5 kilometre mesafede. Evet, burada banyomuzun ve çeşmelerimizin ısı kombisini görüyoruz değerli arkadaşlar. En önemli olan şeyler neydi değerli izleyenlerim? Evimizin altında kalorifer tesisatı sıfır. Tesisatlar döşeli. Hem sobamızı yakıyoruz yemek yapmamız için, doğal olarak kışın ısınmamız için. Hem kat kaloriferimizi yakıyoruz. Aydın'da sıcak bölge. Arkadaşımız böyle istemiş, istediğini yapmış. Gerçekten teşekkürlü bir yer. Evimizin fiyatı çok çok ucuz arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Videomuzun alt açıklama kısımlarına tıklayınız. Burada fiyatı yazacağız değerli arkadaşlar. Bazı izleyenlerimiz diyor ki Yüksel abi çok bağırıyorsun. Ya arkadaş biz çobanlıktan geldik. Biz bağırıyoruz. Böyle zevk alıyoruz. Her öyle güzel yer bulduk mu daha çok bağırıyoruz. Bak hem fiyatı ucuz hem de güzel. Bu evi kaçırmayın arkadaşlar. Ben bu şekilde ev bulamam. Sıfır. Şimdi alt kata ineceğiz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi alt kata iniyoruz değerli arkadaşlar. İçeri girelim. Burada da bize bir çelik kapı karşılıyor. Evet arkadaşlar, buraya isteyen kişi annesini babasını getirebilir. Burası mutfak tezgahların yerleri hazır. Burası açık mutfak salon ama tezgahı yapılacak. Bu paketli eşyaları mal sahibimiz alacak arkadaşlar. Üst kattaki eşyalar tamamı dahil. Evet, şimdi buraya girdik.
Kalorifer tesisatımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu tutuşturma için çıra çıra. Evet. Böyle göster oğlum. Bu kalorifer tesisatı ister odun yak, ister kömür yak, istersen biz burada katı yatık olarak zeytin pirnesi yakarız. Çok da ısı verir. Hem fiyatı ucuzdur. Evet. Sular kesilir ihtimaliyle burada sular kesilmez. Aydın suları bol. Bu arkadaşımız dışarıdan geldi, yurt dışından geldi. Sular kesilir ihtimalle nereden baksan arkadaşlar 1,5-2 tonluk su hidroforu var. Kesilir ise sular kesilmez. Aydın'da su boldan başka yok. Orada pompası var. Faal halde çalışır şekilde. Bunu arkadaşımız, kardeşimiz dedi ki burası da 2+1 açık mutfak tarzında dedi. Ben 1+1 diyorum arkadaşlar. Burası da güzel bir yatak odamız. Evet, cephemiz de açık. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Yerler granit, sıfır yapı. Yani demek istedim, yanınızda akrabanız, kardeşiniz, iki aile olabilir, anne babanız olabilir. Burası bir yaşanır şekilde alt katı, üst katı süper ötesinde bir yer arkadaşlar. Tapu kayıtlarımızda resmi, kaçak yapı asla değil. 200 metrekare arsa içerisinde sıfır beton harma ev değerli izleyenlerim. Evet, bahçemiz de burası. Bahçemiz çok büyük değil. İsteyen, dileyen kişi buradan köy yerinde bahçede alabilir. Burada bahçe fiyatları uygun arkadaşlar. Ben bu bahçe yetmez derse buraya zepsenize dikebilirsiniz. Kardeşimiz yeni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet benim gördüğüm yeni ev yeni olduğu için yeni meyve ağaçları dikmiş. Sanırım galiba bu ayva mı oğlum?
Ayva böyle.
Biraz efendim?
Ayva.
Ayva yaprağına benziyor. Bu da elma yaprağına benziyor. Bu da elmaya benziyor. Şu portakal veya limon. Sanırım limon ağacı. Portakal, nar. Orada bir ağaç daha var. Erik sanırım galiba. Dikmiş. Elektriği var. Suyu var. Değerli izleyenlerim. Hep birlikte bir daha yukarı çıkalım. Şöyle çevremizi görelim. Bakın arkadaşlar, hiç masraftan mal sahibi kaçmamış. Bunu sahibi yurt dışına geldi. Burada oturma için yaptırmış. Bazı aile Durumlardan dolayı bir hafta kullanmış ve evi satmak zorunda kalmış. Şu anda bizim videomuzun alt açıklama kısımlarına yazıcı oldum. Fiyatımıza bu evi yaptıramayız arkadaşlar. Ekonomik bir fiyat yazdıracağım oğluma. Ekonomik fiyat yazacağız. Pazarlığımızda güzel bir şekilde, makul bir şekilde indirimimiz olacak. Evet. Maliyetin altında yazacağım arkadaşlar. 200 metre arsa içerisinde iki katlı müstakil ev. Sıfır yapı, sıfır eşyalı. Kaçırdığımız bir şey var mı oğlum?
Yok baba, her şeyi söyledik.
Her şeyi söyledik. Daha geniş detaylı bilgiler için bizi yurt dışında WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Yurt içinden telefondan ulaşabilirsiniz. Bu evi kaçırmayın. Hakikaten evde güzel. Fiyatı da ucuz. Bakın horoz sesleri, tavuk sesleri. Baharın bu bölgeleri komple bülbül sesleri arkadaşlar. Aydın'da soğuk olmaz, kar olmaz, don olmaz, buz olmaz. Nazilli'nin zeytini, inciri ana gelir olarak bunlar meşhurdur. Burada doğal hayat yaşamak isteyen bana ulaşsın. Evet, bu kardeşimiz de evet İstanbul'lu bir kardeşimizin yeri bak. Ara ara gelip kullanıyor buraya. Siz de bu ev sahibi olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Aydın'dan kucak dolusu en derin sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu evi bir gün önce sahip olmak için erken ulaşın. Hoşça kalın değerli izleyenlerim.